Haydi Abbas. Vakit tamam.
Evet gençlerim selam. Biraz buruz. Neden? Hocam 21 günde problemler kampımızın sonuna geldik. Tabi birazdan daha fazla da mutluyum, sevinçliyim. Size, bütün kardeşlerime, benimle beraber bu yolda yürüyen, emek veren bütün kardeşlerime sıfırdan problemler kampını 21 günde bitirmenin gururunu, sevincini yaşıyorum. Ayrıca bana karşılıksız verdiğin destek için sonsuz teşekkür ediyorum. Sana minnettarım kardeşim diyeyim. Ayrıca bu kampın bitişi yeni kampların başlamasına vesile olacak. Yeni kamplar nedir? Bunu topluluk kısmında duyurmuştum ama buradan da söyleyeyim. Çok yakında çarpanlara ayırma polinomlar 15 günde sıfırdan çarpanlara ayırma polinomlar kampımız olacak. Hocam biz bu 21 günde neler yaptık? Problemleri sıfırdan hiç bilmeyen kardeşime bile tane tane ilmek ilmek işleyerek sıfırdan ta bugün çözeceğimiz o Mat Plus testlerine kadar, sınavda çıkabilecek soru kalıplarına kadar elimden geldiğince, dilimden döndüğünce, dilimden gelmez, dilimden döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım, çabaladım. Tabi bazı videolarda ufak tefek uslanmayan matematiği fısıldayan adam 4 işlem hataları yaptı. Onlar için de affola diyorum. Ufak tefek hatalar hepimizin hayatında oluyor. Ama elimden geldiğince günü gününe kampı sana yetiştirmeye çalıştım. Umarım çok ama çok faydalı olmuştur. Umarım seni hiç yapamıyorsan bile artık problemlerdeki o ön yargını kırmış, birazcık da olsa, bir net bile olsa sana katkım olmuştur diye düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan son gün 21. gün Mat Plus testiyle karşındayım güzel kardeşim. Dedik biraz buruk girdik bugün ama sorularda biraz kendimizi yükseltelim yoksa çözemeyiz. 9. soruyla şöyle güzel mikro bir soruyla karşındayım. Ne demiş hocam bakalım. Bir bilgisayar oyununda her bir aşama sonunda iki seçenekli bir buton ortaya çıkmaktadır. Oyuncunun puanla butonun seçilen işlemi uygulanmakta ve aşama sonu puanı elde edilmektedir. Okey. Oyunu oynayan Bora ve Mehmet aynı puana sahip iken, bak dikkat, ikisinin de puanı aynı iken biz ona x diyelim. Bak x puanda iken Karşılarına çıkan buton ve seçtikleri seçenek yeşil tik işaretiyle aşağıda gösterilmiştir. Tamam. Bora neyi seçmiş hocam? 4 ile x'i çarpmayı. Mehmet neyi seçmiş hocam? 3x'i 3'e bölmeyi. Okey. Oyuncular puanlar için en avantajlı seçenekleri seçtiğine göre Bora'nın aşama öncesi puanın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Yani bana diyor ki Bora burada x ile 9'u toplasaydı bile 4 ile çarptığı hali daha avantajlı diyor. Diğer tarafta da Mehmet x'ten 8 çıkarsaydı 3'e bölmesi daha avantajlı diyor. Burada bir eşitlik çözeceğiz. Şunu şu tarafa atarsak 3x büyüktür 9'dan. Her tarafı 3'e böldün kanka. X'i neyden büyük bulduk? 3'ten. Bu cepte ne yapıyorduk? Hemen onu boyuyorduk. Boyayalım kaçmasın. Diğer tarafa geldim. Orada ise x eksi 8 küçüktür x bölü 3. 3'ü buraya şutladım. 3x eksi 24x. X buraya geldi. 24'ü diğer tarafta bıraktım. X kardeşimiz de neyden küçük geldi? 12'den küçük geldi. Ne diyordu bize? Bora'nın öncesi, aşama öncesi puanı. Yani şu x'in kaç farklı değer alacağını soruyor. En küçük 4 alıyoruz. En büyük 11. Nasıl buluyorduk bunu? 11 eksi 4 artı 1'den Bora kardeşimiz kaç farklı değer alacak puanı? 8 farklı değer alacak. Haydi devam. Geldik 10. soruya. Hocam gövdem kadar bu soruya Bismillahirrahmanirrahim diyorsun. İşte kanka artık böyle bu tarz sorular geliyor. Biraz böyle göz korkutucu ama tane tane adım adım çözdüğümüz zaman soruda hiçbir şey olmadığını göreceksin. Hızlıca giriyorum. İpeko, Panda ve Volki isimli arkadaşlar kart oynamak için buluşmuş. Eşit sayıda kartlarını ortaya koyup, bak bunun altını çizelim. Eşit sayıda kartlarını ortaya koyup oyun bittikten sonra kartlarını toplamışlardı. Okey. Şuraya bir yere yazalım bak. Gel şöyle uzaklaşalım. İpeko, Panda, Volki diyelim. İpeko, Panda, Volki. İpeko'ya A diyelim. Panda'ya da A diyeceğiz. Volkan'a da A diyeceğiz değil mi? İlk başta neydi bunlarınki? Eşitti. Devam edelim. Toplama esnasında oyun bitiyor. İpeko Panda'nın, hayda, Panda da Volki'nin bazı kartlarını yanlışlıkla almış. Ayağa Indira Gandhi yapılmış abi. Orada bir Indira Gandhi var. Onu şuraya yazalım. İpek, Panda, Volki. Şimdi kim kiminkini alıyordu hocam? İpeko Panda'nınkini alıyor. Tamam. Panda da kiminkini alıyor hocam? Volki'nin bazı kartlarını alıyor. Güzel. Diyor ki bana şimdi şu alınan kartlarda değer verelim. Şu X olsun. Şu da Y olsun güzel kardeşlerim. Panda diyor ki İpeko sen bana ait kartları almışsın. Hadi buyur. Kavga çıkar vallahi. Onları bana vermek yerine Volki'ye ver. Onunla ödeşelim diyor. Tamam. Şimdi İpeko X'leri aldı. Ne yapacak bunları? Volki'ye verecek. O zaman şöyle yazabilir miyim? Şu anda bunun A artı X'i vardı. Panda'nın A eksi X'i var. Doğru mu hocam? Evet.
Şimdi bunları git nereye ver diyor hocam? Volki'ye ver. Şimdi o zaman İpek de son durumda x'ini geri verirse ne kaldı? A. Volki'de ne oldu şurada? A artı x oldu. İkinci öncüle geliyorum. Volki de diyor ki Panda İpeko kartlarını bana verdi. Ancak benim kartlarım hala eksik. Şu anda İpeko ve senin toplam kart sayın benim kartlarımın sayısının iki katından 36 fazla diyor. Şimdi hocam Panda Y kadar da fazla almıştı. Onu da şuraya ekleyelim. Artı Y. Ne diyor? Tekrar okuyorum bak orayı. Diyor ki şu anda İpeko ve senin toplam kart sayın. Bunu kim diyor? Volki, Panda ile İpek. Ya bunların toplam kart sayısı ne? Aha bu. Toplayalım hocam. Nedir o? 2A eksi X artı Y. Tamam. Güzel. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Benim şu anki kart sayımın iki katına 36 fazla. Peki Volki'nin kartı Panda Y'sini aldığı için bir de Y eksik. Yani bu arkadaş iki katıymış. A artı X eksi Y'nin bir de ne fazlasıymış? Hay maşallah. 36 fazlasıymış. Eyvah eyvah eyvah. Peki ne istiyor benden? Ne istiyor? Onu da bir bulalım. Şimdi burada denklem yazdık da ne istiyor? Gel siyah yere. Panda ve Volki arasında geçen yukarıdaki konuşmaya göre İpeko kartları Volki'ye verdikten sonra Volki'nin eksik kalan kart sayısı kaçtır diyor. Hayda. Şimdi Volki'ye verdikten sonraki kart sayısı nedir hocam? İlk başta A'ydı. Şurayı aldığı zaman diyor. Yani benim aradığım A eksi A artı X eksi Y'den şu kışık kışık eksiği dağıt bakayım ne oluyor burası? A'lar gitti. Aradığımızı bulduk. Bak biz ne arıyoruz abi? Y eksi X. Öyle paldır küldür soruya gitmeyelim. Şimdi yukarıdaki denklemi çözelim. Ne diyor? Şimdi şurayı dağıttığım zaman ne oluyor? 2A eksi X artı Y 2A artı 2X eksi 2Y artı 36. 2A'lar cennete gitti. 2x'i ve eksi 2'yi diğer tarafa attığım vakit 3y eksi 3x şuradan devam ediyorum. Eşittir 36. Her tarafı da 3'e böl. Y eksi x ne geldi kanka? 12. Biz ne arıyorduk güzel kardeşim? Y eksi x. Doğru cevabımız ne olacak? 12 olacak. Çok ama çok güzel bir soruydu. Şöyle mikro yazalım başına. Bir daha bir daha çözmeyi dene. Anlamadıysan da birden fazla kesinlikle dinlemen gereken bir soruydu. Geldik yine güzel bir soruya. Alp elindeki dikdörtgen biçimindeki kağıdı kenarlarına paralel boyunca, doğrular boyunca. Ne oluyor lan? Şimdi Alp'in elinde şöyle bir kağıt olsun. Tamam. Ne diyor bir daha okuyalım. Kenarlarına paralel doğrular boyunca kesmektedir. Alp'in bu kağıda yaptığı kesimlerin kısa kenara paralel olanların sayısı. Dur hemen kısa kenara paralel olanların sayısı. Şöyle birkaç tane gösterelim. Kısa kenara paraleliz. Tamam. Sayısı uzun kenara paralel olanlardan 6 fazla. Dur. Uzun kenara da çiz hemen. Aha da uzun kenara paralel olanlar da bunlar. Eğer ben buna x dersem bu neymiş hocam? X artı 6. Bunu yazdık. Bu bir kere cepte. Geldim aşağıya. Ne diyor? Oluşan dikdörtgen kağıt sayısı Yapılan toplam kesim sayısının 4 katından 32 fazla. Şimdi oluşan kağıt sayısını nasıl bulacağız? Küçük bir örnek yapalım gel. Diyelim ki ben burayı şöylemesine bir taneyle ayırdım. Şurayı da şöyle iki tane ayırdım. Bak şuraya 1 kullandık. Şuraya 2 kullandık. Kaç kağıt oluştu parça? 6. O zaman bu kenarları bir artır bakayım 2. Bunu bir artır 3 6. Yani benim oluşan sayım bunların birer fazlası. Yaz o zaman. X artı 1 çarpı x artı 7 tane ne oluştu? Ne oluştu hocam? Parça oluştu. Bu neymiş? Bu neymiş? Hemen çiziyorum orayı. Toplam kesim sayısının 4 katından 32 fazla. Toplam kesim sayısı ne abi? Aha da bu ikisinin toplamı topla. 2x artı 6'nın 4 katından kaç fazlaymışız güzel kardeşlerim? 32 fazlaymışız. Hoca göm devamını denklem çözeceğim. Şöyle bir kez biraz uzaklaşayım benden görünsün. X kare artı 8x artı 7 eşittir. Şurası 8x artı 24 artı 32. 8x'ler hop gitti. Sağ taraf 56, 7'yi yolla. X kare 49'dan x de buradan ne geldi güzel kardeşlerim? 7. Şöyle boyayalım kaçmasın. Ne soruyor? Kısa kenara paralel olacak şekilde yapılan kesim sayısı. Kısa kenara paralel olan hangisiydi hocam? X artı 6. Yani benden 6 artı 7'den cevabımız ne isteniyor kanka? 13. Hocam şıklarda 7 var mı? Var. Yaparsan cırrak diye altına düşer misin? Düşersin. O şıklar bizim için neydi? A, B ve Allah belamı verdi şıkkıydı. Unutma. Geldik yeni bir soruya, 12'de ne diyor bakalım. Başlangıçta 156 yaprağı bulunan bir defterin baştan belirli sayıda yaprağı önlü arkalı kareli, kalan yaprakları ise önlü arkalı çizgilidir. Okey hocam. No problem. Gördüğün gibi sol taraftakiler kareli, sağ taraftakiler çizgi. Okey. Efe bu defterin baştan 27, sondan 23 yaprağını daha önce kullandığı için defterden koparıyor. Bravo. Çok güzel. Şimdi ben şuraya şu taraftaki sayfa sayısına A tane diyeyim. 156 idi tamamı. Şu geri kalan ne olur gençler? 156 eksi A tane olur. Bu dursun cepte bir. Şimdi ne diyordu bana bu? Baştan 27 kopardı. Doğru mu? Buradan 27 gitti. Sondan da 23 sayfamız gitti. Okey gitti. Sonra defterin tam ortasını açtığında şekildeki gibi soldaki sayfanın kareli, sağdaki sayfanın ise çizgili olduğunu görüyor. Buradan ne anlaman lazım? Soldan yırttığıyla sağdan yırttığından sonra tam açıp ortayı buluyorsa soldaki sayfa sayımla sağdaki sayfa sayım ne olacak? Eşit. Solda ne kaldı?
A eksi 27. Sağda ne kaldı? 156 eksi A eksi 23. Evet, şimdi hocanızın sınavı başladı. Bakalım ne yapacak? Hop, bunu bu tarafa at bakayım. 2A geldi değil mi? Doğru hocam. Şurası 156, 27 bu tarafa yolla. Artı 27, 23 çık 4. 156 ekle 160. A buradan ne geldi kanka? 80. Ne diyor bana? Defterin başlangıçtaki kareli yaprak sayfa sayısı. Biz de ona A demiştik zaten. Cevabımız ne olacak gençler? 80 olacak. Hocam öldük bittik deme. Son gün bugün. Son gün demeyeceğini biliyorum. Gel. Çok ama çok güzel bir soru. Zaten bugün burada 7 soruda birbirinden bomba, birbirinden zımba. Kampa böyle dolu dizgin veda edelim istedim. Ama tabii içimiz buruk ama bir yandan çok sevinçliyiz. Çünkü yeni kampların önü açıldı. Dediğim gibi daha birçok kamp yapacağız bu yıl içinde. Bana verdiğin o karşılıksız destekten güç alarak bu kampların devamı gelecek güzel kardeşim. Geldim 13'e. Ne diyor bakalım? Aşağıdaki özdeş tabletlerin bataryalarının %20'si dolana kadar hızlı. Allah, ne oluyor hocam? Şimdi %20'si dolana kadar hızlı. %20'lik kısmı dolduktan sonra normal hızla şarj olmaktadır. Okey. Şekil 1'de %6'sı dolu olan tabletin bataryasının tamamının dolması için 128 dakika yazıyorum altına. Tamam. Şekil 2'de %11'i dolu olan tabletin bataryasının tamamen dolması için tablet 126,5 dakika şarjda kalmalıdır. Bir dur, bir dur. Bu iki şekil arasındaki fark ne? Biri birinden, bak biri birinden kaç fazla sadece? %5 fazla. Peki ne kadarlık bir süre değişmiş onun için? 1,5 dakika. Şöyle yazabilir miyim? Gel. %5, 1,5 dakika ise bu hızlı kısımda değil mi? %20'lik kısımdan bahsediyoruz tabii. %1 her tarafı 5'e böl. 0,3 dakika. Bak bu var ya bu. Bu altın bilgi, öğrenci bunu yazmaz. Döner dolaşır soruyu 4 kere okur. Pır arkası noktadan kaçar. Gel. Ne diyor finalde? Buna göre bu tabletin şarjının %16'lık kısmı dolu iken şarja takıldığında tabletin bataryasının tamamen dolması için kaç dakika geçmelidir diyor. Şimdi güzel kardeşim, benim normalde 128 dakika idi %6'lığım. Bak 128 dakika. Eksi, eksi diyorum. İlk %20'lik kısmı bulacağım. Orada %20'yi tamamlamak için kaç lazım? %4. Her bir yüzdelikte ne dolduruyoruz hızlı yerde? 0, 3. Şurayı çarparsak ne ediyor gençler? 4,2. 128'den çık. 123,8 dakika oluyor. Neresi bu? %80'lik kısmı. Bak şimdi. Teacher niye bunu buldun? Kankam sana yeni verdiği tablet yüzde kaç dolu? 16. Kaç hızlı yerde dolacak? 4. O zaman ben %4'ü de 0,3 ile çarparsam 1,2 dakikada o sürerse hop toplarsak bizim tablet kaç dakikada dolacak gençler? 125 dakikada dolacak. Adım adım tane tane çok güzel bir soruydu.
Geldik 14. soruya, ne diyor? Gidilen yol, ödenen ücret, gündüz tarifesi, gece tarifesi bir taksimetre olayı başlayacak. Gel bakalım. Bir ticari taksiye gece ve gündüz binen 4 farklı müşterinin ödediği ücretler yukarıdaki tabloda verilmiştir. Tamam. Taksimetrenin gündüz ve gece açılış fiyatları sabit ve birbirinden farklı. Şimdi gündüz açılışa ne diyelim hocam? A diyelim. Geceye ne diyelim? B diyelim. Bak A, B açılış fiyatları. Şöyle yazayım üstünde. Açılış. Açılış yazdık. Tamam. Taksimetrenin gece ve gündüz her bir kilometrede yazdığı fiyatlar sabit ve birbirinden farklıdır. Tamam hocam. Ne diyor? Bu taksiyle gündüz 8, gece 18 giden bir arkadaş ne kadar öder diyor. Şimdi güzel kardeşim bak. Sen gündüzden başlayalım. Açılış fiyatım A. 6 kilometre gittim. Her kilometrede X yazsın. 36 TL para ödedim. Bir yana geldim. Yine açılışım A. Neden teacher? Gündüzdeyiz hala. Artı her kilometrede X gelsin. 9 kilometre gittim. 45. Çok kolay bak. Şurayı bir eksiyle çarp. Taraf tarafa topla. Ne geldi buradan? Şöyle biraz uzaklaşalım. Çok uzaklaştık. 3x eşittir 9. X'i ne bulduk kanka? 3. O 3'ü burada yerine koy. 3 kere 6 18. 36'dan 18 çık. A'yı da buldun 18. Sen şu anda gündüzün açılış fiyatını buldun hocam. Çok güzel. Şimdi geldim gece tarifesine. Onu da şurada patlatayım. 16. 16. Açılış neydi? B. 16 kilometre. 16Y olsun o da. Kaç para ödedi kanka? 86. Yine açılış B. Neden teacher? Gece tarifesindeyim. Kaç kilometre gittim? 20. 20Y eşit 102. Hemen hemen müdahaleyi yap. Eksiyle çarp taraf tarafa topla. 4y eşittir. 102'den 86 çık. Ben çıkamam. 16. Güzel. Allah razı olsun. Teşekkürler söylediğin için. Y eşittir 4. Yerine koydum 64. 86 64 çık. 22. Şimdi ben neyi buldum? Açılış fiyatlarını buldum. Ne istiyordu benden? Gündüz 8 gideceğiz abi. Git abi 8 gel. 8 kilometre her kilometreye 3 lira yazdı. Açılışta 18. Bu gündüz tarifesi. Artı artı. Gece ne kadar gidiyordu abi? 18. Y 4'tü. 18 çarpı 4 artı ne diyeceğiz hocam buraya da? 22 diyeceğiz. Peki şuradaki 4 işlemi bir cengaver benimle beraber yapsın. 24 18 daha. 42 72 22 daha. 94. Güzel hocam, bravo. Çok iyi gidiyorsun. O da kaç TL olacak cancağızım? 136 TL olacak. Geldik kampın son sorusuna. Haydi bakalım. Matematiği Fısıldayan Adam MFA LGS YouTube kanallarının belirli 2 saat arasındaki abone değişim ekranları aşağıda verilmiş. Tamam, bakıyorum. Saatim nedir? İşte 18-19 arası. Tarih ikisine de aynı. Değişim neymiş? 47 kişi gelmiş. Burada 3 kişi gitmiş. Yukarıdaki kanalın ismi Matematiği Fısıldayan Adam. Buradaki MFA LGS kanalımız. Okey.
Değişim sayısı 19.00'daki abone sayısının 18'deki abone sayısına göre değişimini göstermektedir. Okey hocam, onu anladık. Bu iki kanalda 18-19 arasında abone olan kişi sayısı ile abonelikleri iptal eden kişi sayısının toplamı 368'dir. Verilen 2 saat arasında bu kanalların her ikisine de abone olan toplam kişiyi arıyoruz gençler. Şimdi bak. Buraya abone olanlar X olsun. Buradan giden arkadaşlarımız Y olsun adaya veda eden. Buraya gelen arkadaşlarımız A olsun. Gidenler B olsun. Şimdi bak, değişim artık 47 ise burada nedir olay? Gelenler gidenlerden büyüktür. Yani X eksi Y'nin ne olduğunu yazabilirim kesinlikle. 47 olduğunu yazabilirim. Bu cepte. Bir alta gel, dikkat et. Şimdi eksi 3 ise burada da gidenler gelenlerden büyük. O zaman B eksi A'ya da ne yazabilirim? Şöyle B büyüktür A diyelim. B eksi A'ya da ne yazdık hocam? 3 yazdık. Peki bana bu 368 verdi. O neydi? O neydi? Abone olan kişi sayısı ile aboneliklerini iptal edenler. Yani X, Y, A, B. Bunların hepsinin toplamını bana X artı Y artı A artı B artı 368 vermişti. Diğer bulduklarımı da altına yazıyorum bak. X eksi Y 47, B eksi A 3. Şimdi ben ne arıyordum hocam? Abone olan toplam kişi sayısı. Yani ben X ve A istiyorum bak. Şuraya yazalım. Finale yazıyorum. X artı A'yı arıyorum ben. Peki ben bu denklemlerde X artı A'yı bulmak istiyorum. Bak tam benim üstümde olması lazım şu anda. Şekil olarak çözeceğim yer. Şimdi kardeşim buradan öyle bir eksiyle artıyla çarpacaksın ki Y'ler gidiyor bak zaten taraf tarafa toplarken. Gidiyor değil mi? Şimdi B'ler gitmiyor. O yüzden şu alttakini eksiyle çarparsan eksi artılar. Şunlar da gitti. Ne geldi? 2x artı A. Bir de buradan A geldi. 2A. 47. Şurayı eksi 3 çarptım. 44. 368 daha ne eder? 44. 412 mi ediyor? 412 etti herhalde. Her tarafı da 2'ye bölersek x artı A dediğimiz arkadaşımız ne olacak gençler? 206 olacak. Böylelikle 21 günde problemler kampımızın omuz omuza, sırt sırta, kafa kafaya vererek içinden geçerek bitirdik. Benle beraber bu yolda yürüyen, bana destek olan, yorumlarla olsun, beğenilerle olsun, mesajlarla olsun, kendi varoluşunu eksik etmeyen tüm kardeşlerime, tabi mesaj yazmayan, yorum atmayan tabii ki olabilir, utanmış olabilir, çekinmiş olabilir ama bütün tüm kardeşlerime sonsuz teşekkürler. Siz bana destek olduğunuz sürece bu kanalda birçok kamp karşınızda olacak güzel kardeşlerim. Daha nice kamplarda görüşene kadar kendinize her zamankinden daha iyi bakıyorsunuz. Canınızı sıkmıyorsunuz. Bu netler bir şekilde olacak. Ha şu olabilir hocam, ben izledim kamp ama yine de yapamıyorum. Kardeşim gerekirse bir daha izle ama kendiniz mutlaka bu sorular dışında sorular taramak, çözmek zorundasınız. O yüzden moral bozmuyoruz.
Olana kadar elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Bir sonraki kampta görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bak güzel kardeşim. Seviliyorsun. Hoşça kal.